Merhabalar, ben Ceren Aykanat. Bugün çok özel bir villa projesinin tanıtımı için Sasalı'dayız. Daha önce böyle bir yaşam kalitesine sahip bir evi görmediğinize eminim. Gelin birlikte gezelim. beş oda, bir salondan oluşan, dört yüz doksan beş metrekare bahçesinde müstakil havuzu olan eşsiz villamızın her odasında kendine ait ebeveyn banyosu bulunuyor. Ayrıca kiler, giyinme odası, vestiyer odası, çamaşır odası gibi donatılarla yaşam alanları genişletilmiş. Doğa ve kişiselleştirilmiş özel alanlarınızla çok özel komşulara sahip bu sitedeki evimizin tüm detayları ve gösterimi için bize ulaşabilirsiniz.